Herkese günaydın. Bugün El Nido'daki bir diğer tur olan Tour C'ye katılacağım. Bunun için tur acentasının ofisine doğru gidiyorum. Bir 5 dakika yürüyüş yolum var. Bu turda 2-3 tane plaja götürecekler. İşte bir tane helikopter adası diye bir yer var. Oraya götürecekler. Bakalım nasıl geçecek. Hava da biraz yağmurlu bugün. Ama olsun, değişen bir şey olmuyor. Şimdi şuradan ana yola çıkalım. Bu arada bu tura verdiğim para toplamda 1700 peso. 1400 turun kendisi, 400 de çevre vergisi var. O dahil 1800 yapıyor ama 100 peso da indirim aldım. 1700'e kadar düşebildiler. El Nido'nun merkezi arkadaşlar bu gösterdiğim şekilde, çok fazla gelişmiş olduğunu söyleyemem. Yani çok fazla tur acentesi var, restoran var ama işte yollar, ara sokaklar falan bu şekilde. Öyle çok da fazla gelişmiş değil. Şu an her taraf çamur içinde. İşte plaja giden son yolda burası. Bakın dün buralarda bayağı bir şey vardı. <laughs> Yol çalışması vardı. Bakın hala devam ediyor. Tur acentesi burası. Plaj da şurası. Yine böyle bir toplanma yerine geldik. Şimdi rehberi bekliyoruz. Şuradan bir yerden tekneye bineceğiz. Yine Tur A'dakine benzer. Böyle rehberi takip ediyoruz. Şuradaki teknelerden birine bineceğiz yine. Her zaman olduğu gibi plaj yine kalabalık. Turu bekleyen diğer insanlar burada toplanmış. İlk durağımız Helikopter Adası. Bunun ismi de adanın şeklinden dolayı geliyormuş. Bakın helikoptere benzediği için güya. O yüzden Helikopter Adası demişler. Burada biraz mola vereceğiz, yüzeceğiz. Ondan sonra diğer destinasyona geçeceğiz. Şimdi ada böyle bir yer. Plajı bu şekilde. Bakıyorum başka pek bir şey yok. Şu sağ taraf sanırım daha iyi. Daha fazla denizaltı çeşitliliği var gibi. O tarafa doğru gideceğim. Orada yüzeceğim. Bakalım birkaç güzel görüntü bulabilirsem sizlere onu göstereceğim. O zaman haydi bakalım.
Evet, ikinci destinasyonumuz da Cadlao Lagünü. Arkadaşlar böyle bir yer. Burada sadece kayak yapılabiliyor. Yüzme yasak diyorlar ama birkaç tane yüzen kişi gördüm. Böyle güzel. Deniz yine tertemiz. Şu açık olan yerleri görüyor musunuz? Mükemmel gerçekten. Buradan böyle içeriye doğru giriliyor. Ondan sonra oradan tekrar geri dönüş yapıp bu tarafa doğru geliniyor. Burada yaklaşık bir 50 dakika süre veriyorlar. Kayakla gitmek istemiyorsunuz, böyle teknenin içinde oturabiliyorsunuz. <laughs> This is our captain.
Yes, good morning.
Good morning. Bu şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar, bu tarafta yüzülebiliyormuş. Maskeyle girilebiliyor. Sadece şu içeriki tarafta kayak çoğunlukta olduğu için orada yüzülemiyor. Yani ben de takılırım biraz buralarda. Evet, millet bu tarafta kayak yaparken ben de şu bölümde birazcık takılacağım. O zaman haydi bakalım.
Evet, burası da böyle. Biraz da yüzdüğüm yeter. Ellerim buruş buruş oldu. Çıkacağım birazdan. Bir sonraki noktaya gideceğiz. Sanırım Talisay Beach. Orada yemek molası vereceğiz. Çünkü 3. nokta oluyor. Rehberin dediğine göre. Zaten bizim teknedekiler de yavaş yavaş gelmeye başladı. Bakın şu kokonatçılar var ya, küçük kayakta yer alan. Kokonat satıyorlar, bira satıyorlar. Şey gibi aynı böyle köpek balığının altına böyle sürekli <laughs> yapışıp giden bir tane balık var ya, onun gibi. Yani nereye gitse tekneler onun dibinden ayrılmıyorlar. Onlar da ekmeğinin peşinde tabii. Bazen faydalı oluyor. Geçenlerde kokonat almıştım. Güzel gidiyor. Denizin dibi o kadar berrak ki rengarenk balıklar da gözüküyor. Aa, öğle yemeği çıktı.
Balık vurdu galiba. Tam palamut yakaladı. Helal olsun. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar, üçüncü noktamız ise Talisay Beach. Burada yemek molası vereceğiz. Küçük ama gerçekten temiz. Yani çoğu plaj zaten temiz burada. Burada da yine kokonat satan, cips mips satan birileri var. Şöyle önce yemeği çekelim. Meyve, balık, deniz ürünleri var. Pilav var. Tofu var. Başka yengeç de var. Bu şekilde. Tur A'daki biraz daha iyiydi sanki. Arkadaşlar şu ilerisini mutlaka göstermem lazım size. Ayrı bir dünya gibi. Biraz gidiyorsunuz gidiyorsunuz, ondan sonra sonsuz bir boşluğa doğru yürüyormuşsunuz gibi bir şey var. Bir manzara var. Orayı gösterip çıkacağım.
Acayip bir yağmur başladı. İleride balıklar atlıyor ya resmen. 2-3 tane gördüm az önce bak. Gördün mü? Böyle çupra büyüklüğünde. Bak. Şimdi Star Beach denen bir yere gidiyormuşuz. Dördüncü noktamız. Şnorkelle dalacağız. Evet arkadaşlar, burada yüzecekmişiz. Tam şnorkel yeri. Bakın. Şu gördüğünüz plaj özel plajmış. O yüzden oraya giriş yok. Hava da mis gibi yağmurlu. Mavinin tonlarını görüyorsunuz değil mi? Sağ tarafta takılırım ben biraz. O su acayip sıcak ha. Oo, burası daha iyiymiş lan. Tertemiz.
Son durağımız olan Hidden Beach'e de geldik. Yani saklı plaj. Böyle bir yer. Şöyle uzaktan göstereyim önce. Burası aynı zamanda Survivor Filipinler'in yapıldığı adaymış. Yarışma olduğu zaman bu adayı komple kapatıyorlarmış. Bu gereksiz bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi burada bir saat boyunca şnorkel molası verilecek. Ondan sonra da artık El Nido merkeze geri döneceğiz ve günü kapatmış olacağız. O zaman haydi bakalım biraz da burayı keşfedelim.
Uzak Doğu'daki herhangi bir yere gelirseniz mutlaka ve mutlaka deniz ayakkabısı şart. Kesinlikle getirin. Çünkü mercan kayalıkları veya diğer normal kayalıklar gerçekten sivri. Kesinlikle hayat kurtarıyor.
Hello, vlogger!
Hello. I'm from Turkey. Yes. You from here? Where? Ah, you are Philippines. Okay. Evet, burada başlı başına bir plaj var. Küçük bir şey böyle. Şimdi diğer tarafa geçeyim. Buradan bağlantı var zannetmiştim ama yokmuş. Evet arkadaşlar, Hidden Beach bu şekilde. Şimdi plaja doğru çıkayım bakayım. Arka taraflarda bir şey var mı? Oraları göstereyim size. Bakın. Bitiş yeri burası. Bakıyorum buraya düşseniz yiyecek bir şey var mı diye. Şunlar kokonat ağacı. Bu kadar. Bakalım var mı? Evet. Kokonat var. Yeni yeni büyüyor. Ufak çünkü daha. Yukarılara bakıyorum. Bir sürü çeşit ağaç var ama meyvesi yok. Aynen burada ya düşmüş ya da insanlar yiyip içip buraya atmışlar. Kokonatları kurumuş. Bakalım arka tarafta. Şöyle orman içi gibi bir yer var arkadaşlar. Ne kadar gidiyor bilmiyorum. Çok da sinek var. Mağara gibi bir yer var. Oraya bakalım. Bakın sular çekilmiş burada. Nereye gidiyor burası? Şöyle. Ha, öbür tarafa çıkıyor burada. Bakalım mı? Ha, bu başka bir yere çıkıyor burada. Az önce denemediğimiz bir yer.
Tekneyle atladık, şöyle geldik. Böyle çıktık.
Evet arkadaşlar, Tur C'yi de bitirdik. Yarın El Nido'ya veda ediyorum. Keyifli mi oldu derseniz keyifli oldu. 2 gün Tur A ve Tur C'ye katıldım. Güzeldi, denenebilir. Toplamda El Nido'ya 3 gün ayırsanız yeterli bence. Böyle bu şekilde. Yarın Boracay'a geçeceğim. Oradan video atacağım size. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.